Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli bir poğaça tarifi paylaşıyorum. İyi seyirler, afiyet olsun. Bu tarif için gerekli malzemeler: on su bardağı un, iki adet yaş maya, bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı sıcak su, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve beş yüz gram beyaz peynir. iki adet yaş mayayı kabımıza koyuyoruz. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ekledikten sonra iki büyük su bardağı sıcağa yakın suyu ekleyip karıştırıyoruz. Biraz mayalanmasını bekliyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ da ekledikten sonra biraz daha karıştırıyoruz. Yaklaşık on su bardağı unu ve aynı zamanda tuzu yavaş yavaş ekliyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Aynı zamanda hamurumuz mayalanmadan poğaçanızı şekillendirmeye başlayabilirsiniz. Videoda görüleceği gibi hamurumuzun içine peynir koyup şekillendiriyoruz.
Hamurumuzu şekillendirdikten sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Daha sonra susam, çörek otu ve galeta unu serpebilirsiniz. Poğaçalarımızı yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. Ve afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.